Vallahi leğenlerin içinde yiyoruz.
Leğende yapmış mı? Hep öyle yiyor.
Çocuklar şey hazırlamışlar. Neydi bunun adı?
Noodle.
Noodle hazırlamışlar. Sağlıksız olanını koymamışlar içerisine.
Hep koymuyor.
Biz de böyle arada atıştırmalık olarak bazen yiyoruz.
Şununki gözüme sıçrasa yırtılır
Kansere başka
Böyle zararlı şeyleri fazla yemiyoruz arkadaşlar.
da. Yanağım.
Şu an canımız istedi, yiyoruz.
Testlerini incelemişler. Seni tedavi edebilirlermiş. Ya ağladığıma bakma mutluluktan. Gerçekten. İyileşeceksin Beyla, ölmeyeceksin. Bunların hepsi geçecek. Hepsi geçecek. Bütün bunların hepsini unutacağız. Bana bak.
Ayranla yiyoruz.
Bu ayran güzelmiş, ekşi.
Şey konuşacağız.
Bunu nereden aldık biz? Şoktan aldık.
Ne oldu? Nasıl bu hale geldik? Bundan sonra hep yan yana olacağız.
Tam yağlı. Ben burada asla bırakmam. Asla. Ay. Aynen geliyor mu?
Biraz ders çalıştım şimdi. Okudum. Dünkü konuya devam ediyorum.
Neresi burası? Hı? Hı. Kızı getirdi. Orada kalırlar artık bugün.
İyi misin Leyla?
Ses kaydı, fotoğraf.
Hadi gel.
Fotoğraf. Ses kaydı. Öbürü neydi ya? Unuttum işte, unutuyorum.
Bunları yedi mi kızlar?
Hı hı.
Yiyoruz. Biz yiyoruz.
He?
Yiyoruz.
Öyle mi diyorsun? He.
He. Dönüştürücü aldınız mı?
Sen niye geldin ya buraya?
Alacağız.
Rahim.
Anne bu atıştırmalık ha.
He?
Atıştırmalık.
Yemek değil bu, yemek değil.
Akşam yemek yeriz. Doyacak.
Olsun ya.
Bu atıştırmalık.
Atıştırırız ya.
Aynen doyacak bunu yiyince.
Projeden bana bahsedememiş. Normal.
Daha zaten bunu yiyordu. Bana da getiriyordu, yiyordu para para.
Miray.
Vaat verdiğini sanmasın diye
O mu yiyor bindi?
Miray yiyordu.
anlatmaya çalışıyormuş.
Ben.
Öyle mi?
Eda anlatacaktı.
Sen de yiyordun ya. Pişiriyordun da bana da ben de yiyordum ya.
Ha, solucan makarna. Solucan.
Aynen.
Ya.
Benimle iletişime geçiyor diye kızamazsın sen. Ya ben de basit bir pazar projesi için ablamın yani sesini kaybetmesine göz yumamazdım.
Babam bu filmi sevmiş.
He?
O yüzden
Ne olmuş?
Babam bu filmi sevmiş diyorum. İçim. Değişik bir film diyor.
adamı görmen lazım.
Şuna.
Bak eline mikrofonu aldı.
Hmm. Ama bir daha izlemedi herhalde.
He?
Unuttum.
Ha, bir bölüm.
Babana o bile oy verecekti. Öyle bakıyorum.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ya sen ne yapıyorsun?
Ben elin hani ye yukarıda Yusuf.
Çok sıkıyor kızım. Çok
Bir ben oturdum bu sehpaya.
He?
Kim bu?
Ay vallahi. Ay aklımız çıktı yavrum. Ay tamam. Çocuk çok üşüdü. Ah kuzum hadi içeri girin hadi. Dondu çocuk ya. Gel. Gel yavrum gel. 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 Hemen. Hemen sarıp sarmalayın çocuğu.
Benim de dibe gidince acı.
Hay Allah ya. Hay Allah.
Şeker mi tıklı öyle?
Hayır anne.
Ne?
Şeker değil.
Ben acı koydum, bir de senin koymadan acı da koydum bunun için.
Ha, devenin malı dana.
İki buçuk, iki buçuk acı arası.
Ben dibe gidince acı.
Ne oldu Harun acaba? Bir anda öldü. Bir anda Harun öldü dediler.
Filmde mi çıktı?
Harun öldü dediler. İşte hastaneye geldi.
Sen izliyor musun bunu?
Bayağı güzel bence. Ben seviyorum.
Güzelmiş. Kızın ailesi zenginmiş değil mi?
Hmm. Oğlanın ailesi çiftçi.
Ama kız hastaymış.
Aynen, tümör var beyninde.
Sıcak sıcak.
Ama önceden adam zengin.
Ne bir şey mi oldu ya?
Annemle yemeye çalışıyor.
Heh.
Geçen sosyal medyada gördüm.
Nasıl yiyor?
Bak bu hayat çizgisiymiş.
<laughs> Bak eğilmiş yiyor.
Benimki ne kadar kısa.
Yani ne kadar kaldı peki?
Annemin meşhur saati.
Leyla böyle saçma sapan şeylere inanıyorsun ya.
Saat 3.30.
Işık olsaydı ışık olmamış.
Örümcek hastalığım var.
Oo, çok yavaş yiyor.
Tane aldıydı böyle hediye.
Yavaş yemiyorum. Hap yiyor.
Şey, internetten götürdü.
Böyle değil mi?
Şimdi biraz önce dedim ki fotoğraf, fotoğraf dedim. Dur. Daktilo. Ses kaydı. Ses kaydına gelmişim arkadaşlar. Onu yazdım, birazcık not aldım. Yaz yaz yaz. Güzel çalışıyorum. İyi, aferin bana. İletişimde ilk ses kaydı 1877'de Thomas Edison 1847-1931 tarafından geliştirilmiş. Tarihinde bu aygıta konuşan makine adını vermiştir. Fonograf ya da daha yaygın olarak gramofon adı adlandırılan bu aygıt ses titreşimlerini döner bir silindire sarılmış bir kalay levhaya küçük izler halinde kaydediyordu. Kalay levhaya döner bir silindire sarılmış bir kalay levhaya küçük izler halinde kaydediyordu. Bu mekanik akustik Kayıt dönemi 1920'de elektrikli bant kayıt sistemlerinin ortaya çıkmasına kadar sürmüştür. Kasetler falan mı acaba, değil mi? Bu kasetler, elektrik bant 1920'de. Kaset bantları var ya, bir an öyle aklıma geldi. Bant kayıt sistemleri manyetik ilkelere dayanmıştı. Bu sistemle 1935'te manyetik lastik şeridin devreye girmesiyle ardından 1960'ta mikro elektroniğin kullanılmasıyla büyük bir ticari başarı kazandı. Bilmiyorum, farklı bir şey herhalde. Tanıtımını yaparken fonograf sesleri kaydederek istenildiğinde tekrar edilmesini sağlayan makine. Telgraf iletişimi. Telgraf iletişimi, eskiden telgraf vardı, şu anda yok. Ve gazeteciliği çok hızlı hale getirerek aradaki coğrafi uzaklığı ortadan kaldıran bir araç olarak önem taşımaktadır. Teller kullanılarak mesaj iletmeye yönelik çalışmalar 1800'lerin başlarında başlamıştı. <clears throat> Samuel Morse, Charles Jackson esinlenerek elektromıknatıs tekniği öğrenmiş ve 1930'larda yapılan telgraf geliştirme çalışmalarına o da katılmış. Morse 1832'de kendi makinesini ve iletişimde kullanacağı alfabesini icat etmiş. 1837'de İngiltere'de Cook ve Wheatstone, Almanya'da Steinheil kendi icatları olan telgraflarını tanıtım yaparken New York'ta da Morse'de buluşunu tanıtmaya çalışmaktaydı. Buluşlar benzer mekanizmaya sahiptir. Dokunulduğunda elektriklenip devreye kapatan bir sistem. Dokunulduğunda elektriklenip devreye kapatan bir sistem. Alıcı ise elektromıknatıs tarafından çekilen oynak bir armatür. Morse bu aygıta bir kağıt şeridi bağlayarak bazı işaretlerin iletimi sağlamıştı. Morse kendi adıyla anılan nokta çizgilerden oluşan bir alfabeyi geliştirerek bu işaretler harflerle ilişkilendirmişti. 1848'de İngiltere'de demiryollarında Wheatstone'nin sistemini uygulamaya başlamış 1848'de İngiltere'de. Bunu yalnız ulaşımda kullanmakla yetinmeyip halkın hizmetlerine sunmuşlardı. Öte yandan demiryollarında, öte yandan Bavyera'da Steinheil, Prusya'da ise Siemens Halske sistemi kullanılmaktaydı. Avusturya'da Wheatstone'nin bir değişik şekli olan Bayern sistemini kabul etmiş. ABD ise Morse senatonu ikna edebilmiş ve meclis Washington Baltimore arasında 64 kilometre bir hat kurulmasını kabul etmiş. Steinheil sistemiyle Alman şebekesi Morse ile donatıldı ve 1850'de 2400 km aşkı Hollanda şebekesi 1845'te ve Belçika şebekesi 1847'de Morse alfabesi haberleşmeye başladı.
ABD'de 1855'te telgraf hatları 45 bin kilometreyi bulmuştu. İngiltere dışında Avrupa ve dünyanın çoğu ülkeleri Morse makinalarıyla donanmıştı. Telefon 1876 yılında Alexander Graham Bell, adı kulağımıza şey geliyor. Alexander Graham Bell tarafından icat ettiğinde insan iletişiminde yeni bir çığır açıldı. Bell'in buluşundan önce bir mesajı en hızlı iletmenin yolu Morse alfabesiyle telgraf hatlarından ulaştırmaktı. Ancak telgraf kullanımında insan sesinin teller aracılığıyla aktarılmasına olanak yoktu. 1870'lerde Morse telgraf araçları standartları ve kurallarıyla tam örgütlenmiş ve bir kamu hizmeti durumuna gelmişti. Ancak pek çok insan telgraf geliştirmek, bu hatlarla ses iletmek için çaba harcıyordu.
Allah razı versin Allah.
Afiyet olsun. Graham Bell elektromıknatısın etkilediği bir zar aracılığıyla sesler elde edebileceğine yönelik çalışmalarda bulunmaktaydı. 1876'da maden parçacıklarının yerine zar geliştirerek elektrik akımını zarı titretmesine yönelik bir çalışma yürütürken yan odadaki yardımcısına seslenmiş ve böylelikle ilk telefon icat olmuştu. Aygıtı geliştiren Edison 1876'da vericiye bir pil bağlayarak gücünü artırmıştı. 87'de vericiye bir pil bağlayarak gücünü artırmıştı. 78'de Hughes mikrofonu icat etmiş ve böylece zarların titreşimi sonucu elde edilen sesleri büyük oranda yükseltmek mümkün olmuştu. Telefon birkaç yıl içinde önce Amerika'ya daha sonra tüm dünyaya yayılmış. Telefon telleriyle şehirler birbirine bağlanmış. 80 yılında 1880 yılında Amerika 35 eyalet telefon santraline kavuşmuş, 70 bin aboneye ulaşmıştı. Radyo, televizyon, cep telefonu, radyo, televizyon, cep telefonu arkadaşlar. Bir radyo okuyalım. Ve böylece radyo, telgrafın etkin bir şekilde yararlanmaya başlayan gazete kuruluşları, haber ajansları, sesli haberleşmenin deyişle telefon icat edilmesi ayrı bir milat olmuştur. Havadan mesaj göndermek için radyo dalgalarından yararlanma düşüncesiyle çalışmalar yapan Guglielmo Marconi uzak yerler arasında telsiz iletişimini olanak kılan bir icat yapmıştı. Marconi'nin kullandığı verici Heinrich Hertz tarafından geliştirilmiş bir elektrik kıvılcım jeneratörüydü. Jeneratörün yaydığı radyo dalgaları Fransız Edward Brandley'in icat etmiş olduğu bir alıcı tarafından yakalanıyor. Alıcı daha sonra radyo dalgalarını bir elektrik akımına dönüştürüyordu. Marconi 1894'te oda içinde gönderilen radyo sinyalleri çalan bir elektrikli zil yapıp 1902 yılında ise Atlas Okyanusu üstünden 4800 km aşarak ABD İngiltere arasında bir ilk radyo mesajlarını göndermeyi başarmıştı. Elektrik sinyalleri çalan bir elektrikli zil. İlk İngiltere arasında ilk radyo mesajlarını göndermeyi başarmıştı. Rus Alexander Popov ise anlaşılabilen ilk radyo dalgaları iletişim kurmuştu. L. D. Forest ve Edwin Howard Armstrong Amerika'da radyo teknolojisinde çok büyük değişiklikler yaptılar. Tüpler ve devreler kullanarak radyoyu daha da geliştirmişlerdir. 1947 yılında transistörün icadı ise radyo teknolojisi için bir devrim olmuştur. İlk radyo yayını 1921 yılında Amerika'da başladı. Daha sonra 1922'de Londra'da BBC radyo yayınlarına başladı. Türkiye'de radyo. Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti 1925'lerde haberleşme sistemlerindeki gelişmeleri görmüş ve Türkiye'de bir modern bir haberleşme sistemini kullanmaya karar vermişti. 1926'da yıllarında dünyada 123 radyo istasyonu bulunuyordu. Türkiye'de bu iletişim aracını bir an önce kurmak için İstanbul ve Ankara'da iki telsiz telefon istasyonu yapımına başladı. Radyo yayınları 1926 yılında deneme amaçlı başlayıp ilk radyo yayını 6 Mayıs 1927 günü Eşref Şefik Bey tarafından yapılan Alo Alo Muhterem Samin. Burası İstanbul telsiz telefon anonsuyla İstanbul'da başlamıştır. Ankara'da ilk stüdyo 1928 yılında açılmıştı. Televizyon. Televizyon 1925'lerde İskoç mucit John Logie Baird'in keşfiyle başladı. 1925'te teneke ve parça ve kablolar yaptığı ilk ilkel televizyon görüntü aktarımı başarmıştı. Teneke ve parça kablolar. Logie Baird'in icadı. Baird. Yani ben bunları tam okuyamıyorum arkadaşlar. Gelecek vadeden bir cihaz olarak görüldü. İlk deneme yayını BBC'den alınıp yapılmıştı. Ve BBC'nin televizyon yayıncılığına geçişi 1929'da sınırlı bir kitleye ulaşan ilk deneme yayınına başlamıştı. Günde iki yayın kuşağına hizmet veriyor ve vermeye başlayan BBC televizyonu ilk kuşakta haber, ikinci kuşakta müzik yayını veriyordu. 1928'de ilk görüntüler Atlas Okyanusu'nun öbür yakasına, yani Londra'dan New York'a ulaşmıştır 1928'lerde. 1930'ların ortasında ise televizyon yayınları hem İngiltere'de hem Amerika'da az sayıda zengin kişilerin evlerinde izlenmeye başlamış. Türkiye Televizyon. Türkiye'de ilk televizyon kanalı TRT1 31 Ocak 1968'de.
Yani 38 sene sonra gelmiş Türkiye. TRT Ankara Televizyonu olarak deneme yayınlarıyla başlamış. 1984'te Renk Televizyon yayıncılığına geçilmiş. 1986'da TRT2 kültürel ağırlık programları için kurulmuş ve yayına başlamıştır. 1990'dan başlayarak özel ve radyo televizyon yayınına başlamasıyla Türk televizyonculuğunda özel girişimlere sivil radyo ve televizyon kurulmaya başlanmıştır. Bunlardan ilk açılan televizyon kanalları Star, Show kanal, yani Star 1990, Show 1992, Kanal D, ATV, HBB kanalları 1993 yılında yayına başlamışlardır. Renk televizyon yayıncılığı 1994, 1984, TRT1 1968. İnternet tarihi, iletişim okudum ben bunları ya. Cep telefonu ve internet tarihi. Onlara biraz sonra okuyacağım arkadaşlar. Okudum da yine bir not almam lazım. Evet, şimdi yemek yedik. Yemek yemedik aslında. Yani çocuklar noodle yaptılar. Markete gidip alıp geldiler. Siz yiyecek misiniz dediler. Biz de yiyelim. Anneannem de yer atıştırmalık dedim ben. Öylelik yedim. Böyle zararlı şeyleri fazla sevmiyorum ama ayranla içtik, yedik. İşte böyle arkadaşlar. Şimdi ben bir burada şey yapayım. Tarçın çay yapayım. Tarçın çay içelim biz balkonda. Bir o sayfayı da okudum mu? Biraz da not alacağım buraya. Not alırken biraz da akılda kalıcı oluyormuş gibi geldi bana arkadaşlar. Aslında oraya kıyma çıkarttım ben. Onunla şey yapalım diyorum. Bulaşıklar duruyor bu arada. Onları halledeceğiz. Yani onları da hallederiz. Sorun değil o. Patatesli çökertme kebabı. Çökertme kebabı yapalım diyoruz. Bakalım patatesi, hazır patates isteyelim. Arkadaşlar öyle yapıverelim diye düşünüyorum. Biz balkona çıkalım. Hadi görüşürüz. Sizi seviyoruz arkadaşlar. Kaç kaloriydi bu makarna? 100 kalori falandır. İçinde yağ falan yok. 100 kalorilik yiyelim arkadaşlar. Görüşmek üzere.